Merhaba.
Merhaba.
Bugün okulun ilk günü, üniversitenin ilk günü ve biz böyle ilk hafta giydiklerimizi bir video yapmak istedik.
Ne?
Üniversitede ilk hafta ne giydik? Bu üstüm böyle bir atlet crop gibi bir şey. Bunu nereden aldığımızı hatırlamıyorum. Sanırım Beşiktaş'taki Pasaj'daki bir butikten aldık.
Ben Kadıköy'den diye biliyorum o iki rengi.
Yani bir tane butikten almıştık. Zaten her yerde bulabileceğiniz bir şey.
Ya Kadıköy ya Beşiktaş. Bugün ilk gün böyle biraz daha siyah üstüm. Kahvesi gibi biraz farklı ama yine aynı vibe. Bunun altında şeyleri falan yok. Yine bunu nereden aldık hatırlamıyorum. Aynı yerden aldık büyük ihtimal ama hatırlamıyoruz.
Ben altıma bu Trendyol'un kumaş pantolonunu giyeceğim.
Ben de bu pazardan aldığımız yüz elli liraya alan kargo kahve şey giyeceğim.
yüz elli değil ya, yüz otuz aldık.
yüz elliye.
Bence yüz otuz aldık. yüz yirmi bile olabilir.
Neyse yüz küsür aldığımız işte o videoya gidip bakarsınız öğrenirsiniz. Bunu giyeceğim ve bunun kumaşı çok iyi çıktı yani. Kumaşı bayağı rahat.
Evet, kaliteli bir pantolon.
Ve mis gibi. Evet, devam.
Ceket olarak ben siyah deri ceket giyeceğim. Bunu Shein'den almıştık. Hala var mıdır bilmiyorum. Varsa. Ha, bulduklarımızı bu arada linkleyebildiklerimizi aşağı linkleyeceğiz. Bakarsınız. Ama bu vardır hala diye düşünüyorum.
Ama ben de yine Shein'den aynısını kahvesini giyeceğim. İlk gün böyle cidden match match olalım dedik. Match match. Şimdi giyinip gel.
Slay.
Giyinip gelelim hızlı bir şekilde. Evet, şimdi giydik geldik üstümüzdeki şeyleri. Makyajımızı, saçımızı falan da yaptık. Üstümüze ceketlerimizi giyelim. Ve bu kadardı ve bizim çıkmamız gerekiyor, geç kaldık.
Ve çıkalım.
Abi de çantalarımız var. Çantaları göstermedik. Kilitler. Wow.
Tahmin edebileceğiniz gibi aynı şeyin <laughs> siyahı ve kahvesi. Evet, böyleydi. İlk kombin. Bize ilk günde şans dileyin.
Çok mu iş kadını gibi olduk ya?
Ayrı olmadık.
Evet.
Günaydın.
Çarşamba gününden merhaba. Neden salı yok derseniz dün okula gitmedik. Etkinlik vardı ve ben de kendimi biraz halsiz hissediyorum. O yüzden gitmedik. O yüzden üçüncü günde karşınızda. <laughs>
Üçüncü günün kombinlerini göstermek için geldik.
Şimdi bu arada hazırlandık çünkü biraz geç kaldık. Öyle tek tek göstermeye fırsatımız olmayacak. Ben böyle ta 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 konuşuyorum. <laughs> Üstlerden başlayalım.
Aynen.
Benim üstüm Shein.
Benim üstüm Dilvin.
Böyle şeyden katladım biraz.
Pembe crop benimki de.
Bunu da kodunu yazarız alta.
Üstüme ceket olarak bu beyaz gömleği aldım. Bu da e, ikinci el. O yüzden.
Bit pazarı.
O yüzden link yok.
Alt olarak da böyle Allah kahretsin.
Dur ben seni tutayım mı? Bak çık buraya. Bak beni tut böyle arkaya.
Ay kedinin.
Bak tut, ben, tutsun sana benden lan.
Oğlum senden tutunursam.
Oğlum bak benden tutun şöyle göstereceksin. Benden benden.
Tamam. Ne?
Tamam dur ben diğer tarafa geçeyim o zaman.
Dengeyi şey yapamıyorum. Neyse boş verin. Aldım. Aha. Böyle ay, yer değiştik. Geç.
Dur dur ben seni kaldırayım mı? Aa şuna çıkalım şuna.
Altın.
Dur gel çık çık. Şuna çık. Geç kaldık, uğraştığımız işe bak ya.
Melek bu çok ne bu, bu çok Melek bu çok şey.
Tamam ben seni tutarım. Ben seni, ben seni, ben tut, ben çıkayım mı bak.
Melek sabah sabah.
Bak. <laughs> Benim altım kargo pantolon. Trendyol.
Tamam. İyi.
Allah.
Benim de altım Trendyol'un jeanlerinden değil mi bu?
Evet.
Dizi yırtık olan. Bunu da koyarız linke. Ya hepsi var linkte.
Şimdi çıkıyoruz, bay bay.
Dur dur dur. Ben üstüme bugün ama yağmurlu olduğu için bir tık kombinim değişti.
Çıkmıyormuşuz.
Ben böyle bir kombin hayal etmemiştim. Bu da Shein'den. Bu ince bayağı bu arada. Şey değil. İnce kahverengi bir şey. Evet böyle.
Full gösteremiyoruz.
Ay saçımı da bir şey yapamadım. Saldım. Şey.
Ay bak. Ah, çıktı.
Ah, alarmımız çalıyor. Çıkma alarmı. Günaydın. Bugün dördüncü gün Perşembe. Ne giyeceğimizi gösterelim. Yine biz geç kalıyoruz.
Üstüme bu crop'u giyeceğim. Bu işte geçen videoda gösterdiğimiz Trendyol'dan aldığımız crop. Ama Trendyol'un değil.
Sonra ben de üstüme böyle bir crop giyeceğim. Düz normal tişört ama yapışık crop. Bunu da nereden almıştık?
DeFacto. Bu da yine Trendyol'un yırtık bir pantolonu. Beyaz değil, biraz daha ekrom. Şu an beyaz çıkıyor galiba. Altıma da bunu giyeceğim.
Evet, ben de alışverişte gösterdiğimiz kırmızı jean'i giyip, pantolonu giyip işte şey yapacağım. Ne yapacağım?
Hava biraz soğuk olabilir. O yüzden üstüme de böyle bir ceket alacağım. Bunu da Shein'den almıştık.
Ben de yine deri ceketi giyeceğim. Yani geçen gösterdiğimiz için yeniden şey yapmıyorum. Deri ceketi. Evet.
Evet, şimdi bir giyinip gelelim.
Giyindim. Şimdi böyle oldu.
Direkt altına ayakkabı giydiği için şu an.
E, altıma da şunları giydim. Bak a, şeyde de Pikachu'lar var, böyle selamlıyorlar. Çoraplarım Pikachu'lu.
Çanta olarak ben bunu alacağım.
Evet.
Şimdi içini dolduracağım.
Ben de aynısının işte alışveriş videosunda gösterdiğimiz yine bunu taktım. Çünkü bu kaliteli her şeyi alıyor. Evet, böyleyiz. Gitmeye hazırız. Şimdi gidelim, bay bay. Cuma gününden merhaba. Yani son gün. Bugün videoyu bitireceğiz. Heyecanlıyım. Yine biz geç kaldık. <laughs> Ee, geç kalmadığımız bir gün yok. Ne giydiğimizi şey yapalım.
Benim üstümü pazartesi günü göstermiştim. Yine nereden olduğunu bilmiyorum.
Ha, aynı.
Ama butikten bulabilirsiniz.
Benim üstüm Shein. Böyle bütün her şeyimiz Shein'denmiş gibi geliyor ama bu hafta öyle denk geldi. Bu takım bir takımın altlı üstü bir takımdı. Bir takımın üstü.
Benim altım da Shein.
Biraz alta mı indirsek kamerayı? İkimizin altı da Shein. Bugün öyle denk gelmiş. Bu şey bağlamalı olanlardan. Benim ipim daha kısa, Meleğin ipi daha uzun. İki defa dolanıyor. Bu dolanmıyor iki defa. Bu bir defa böylelik. Bu da böyleydi.
Hı. Ben üstüme montu alacağım.
Ben yine deri ceketten Ben yine deri ceketten gidip kahverengi deri ceketi alacağım.
Ben birden almıştık.
Bu hava beklediğimden soğuk geçiyor. Ben normalde üstümüze bir şey almadan falan gideriz diye şey yapıyordum ama.
Ben de bu çantayı alacağım bugün. Lila. Bunun içi de böyle desenli. İçinde kullanabiliyorsunuz. Çok güzel. Bu da Shein.
Deri ceketim de Shein. Ben bugün tam bir Shein kombini yapmışım.
Aa.
Neyse, ben ne çantası alacağım bilmiyorum. Ne almalıyım? Bunların kahverengisi bir uymadı sanki. Ama şu umurumda değil, umurumda olmamalı.
Evet, bizim bir haftalık kombinlerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz.